Asya'nın Değişen Kumları, Türkiye'nin ŞİÖ ve BRICS'teki stratejik hamleleri. Asya ve Orta Asya'nın jeopolitik manzarası, Şangay İşbirliği Örgütü, ŞİÖ ve BRICS gibi kuruluşların artan stratejik önemiyle belirginleşen önemli dönüşümlerden geçiyor. Bu değişimin merkezinde yer alan ülkeler arasında, yakın zamanda ŞİÖ zirvesine ikinci kez katılan Türkiye'nin de yer alması ve gelecekte hem ŞİÖ hem de BRICS'e olası üyeliği, bölgede gelişen rolünün altını çiziyor. Bu makale, Türkiye'nin bu örgütlere artan katılımının ve küresel güç dinamiklerindeki daha geniş çaplı değişimlerin sonuçlarını ele alıyor. ŞİÖ ve BRICS'in stratejik önemi. 2001 yılında Çin ve Rusya tarafından kurulan ŞİÖ, Avrasya'nın yaklaşık %80'ini, dünya nüfusunun ise %40'ını kapsayan, coğrafi kapsam ve nüfus açısından dünyanın en büyük bölgesel örgütü haline geldi. Başlıca odak noktası, Hindistan, Pakistan, İran ve Orta Asya ülkeleri gibi büyük oyuncuları içeren üye devletleri arasındaki siyasi, ekonomik ve güvenlik işbirliğidir. Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'dan oluşan BRICS, küresel GSYH ve ticaretin önemli bir bölümünü oluşturan önemli bir ekonomik bloğu temsil ediyor. Tanınmış bir jeopolitik analist olan Pepe Escobar, ŞİÖ ve BRICS'in küresel güç yapılarını yeniden şekillendirmedeki önemini uzun zamandır vurguluyor. Escobar'a göre bu örgütler, Batı'nın, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin egemenliğini dengelemede çok önemli. Ortak hedef olarak görülen Amerika Birleşik Devletleri, nüfuzunun yükselen güçler tarafından giderek daha fazla sorgulandığı çok kutuplu bir dünyanın yükselişine tanık oluyor. Türkiye'nin ŞİÖ ve BRICS'te büyüyen rolü. Türkiye'nin üst üste ikinci kez ŞİÖ zirvesine katılması, Asya'ya yönelik stratejik yönelimini vurgulamaktadır. Tarihsel olarak Türkiye, Doğu ile Batı arasında bir köprü görevi görmüştür, ancak son dönemde Türkiye karşıtı olarak algılanan Amerika Birleşik Devletleri dış politikaları onun doğuya doğru kaymasını hızlandırmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin, esas olarak petrol ve gaz aramalarındaki ekonomik çıkarlardan kaynaklanan Doğu Akdeniz anlaşmazlıklarında Türkiye konusunda Yunanistan'ın yanında yer alma kararı, ilişkileri daha da gerginleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu jeopolitik yanlış adımı Türkiye'yi Rusya ve Çin'e yaklaştırarak ŞİÖ'ye katılımını artırdı. Türkiye'nin ŞİÖ ve BRICS'e potansiyel üyeliği önemli anlamlar taşıyor. ŞİÖ için Türkiye'nin katılımı hayati bir jeopolitik oyuncuyu bünyesine katacak ve Avrasya'daki nüfuzunu daha da güçlendirecektir. 300 milyondan fazla insanı kapsayan Türk topluluğu, Orta Asya ile Orta Doğu'yu birbirine bağlayan yeni bir stratejik derinlik katmanı daha ekliyor.
Bu Türk halkları arasında daha fazla ekonomik ve siyasi entegrasyonu teşvik ederek bölgesel istikrarı ve işbirliğini güçlendirebilir. BRICS açısından Türkiye'nin üyeliği, grubun yapısını çeşitlendirecek ve erişimini Orta Doğu'ya kadar genişletecektir. Bu sadece BRICS'in ekonomik nüfuzunu güçlendirmekte kalmayacak, aynı zamanda jeopolitik önemini de artıracaktır. ŞİÖ ile BRICS arasındaki etkileşim hayati önem taşıyor, çünkü her iki kuruluş da farklı olsa da ekonomik kalkınmayı teşvik etme ve Batı hegemonyasını azaltma konusunda örtüşen hedefleri paylaşıyor. Ki organizasyonu ayrı ama işbirlikçi tutmak, üye kabulünde ve stratejik manevralarda daha fazla esneklik sağlar. Daha geniş jeopolitik etkiler. Türkiye'nin ŞİÖ aracılığıyla Rusya ve Çin ile derinleşen bağları ve potansiyel BRICS üyeliği, küresel jeopolitikte daha geniş bir yeniden düzenleme eğilimini yansıtıyor. Çoğunlukla kararlı eylemden ziyade diyalog platformu olarak algılanan ŞİÖ, batılı olmayan ülkelerin güvenlik ve ekonomik konulardaki tartışmalara katılmaları için çok önemli bir mekan olarak hizmet ediyor. Miguel Guldodavies ve Alexander Gabuev gibi analistlerin de vurguladığı gibi ŞİÖ'nün değeri, farklı ulusları diyalog ve işbirliği için bir araya getirme yeteneğinde yatmaktadır. Belarus ve İran gibi ülkelerin ŞİÖ'ye tam üye olarak dahil edilmesi, Rusya ve Çin'in batılı olmayan ülkelerle ittifaklarını güçlendirmeye yönelik stratejik bir hamlesine işaret ediyor. İşbirliğini derinleştirmek yerine üyeliği artırmaya odaklanan bu genişleme, Batı etkisine kolektif olarak meydan okuyabilecek daha geniş bir koalisyon oluşturmaya doğru bir değişimin sinyalini veriyor. Çözüm. Türkiye'nin ŞİÖ'ye katılımı ve BRICS'e gelecekteki potansiyel üyeliği ile belirginleşen Doğu'ya yönelik stratejik yönelimi, Asya ve Orta Asya'daki değişen dinamiklerin simgesidir. Bu gelişmeler, ŞİÖ ve BRICS gibi bölgesel örgütlerin çok kutuplu bir dünya düzeninin şekillendirilmesinde giderek artan öneminin altını çiziyor. Türkiye, Rusya ve Çin ile bağlarını güçlendirmeye devam ettikçe, ortaya çıkan jeopolitik ortamda kilit bir oyuncu olarak rolü giderek daha belirgin hale geliyor. Bu değişimlerin daha geniş sonuçları, Batı'nın uzun süredir devam eden hakimiyetine meydan okuyan, güç dengesinin daha eşit dağıldığı bir geleceğe işaret ediyor.